Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Diyarbakır'ın neyi meşhur, Diyarbakır'ın en meşhur yemekleri nelerdir? bir nokta yedi milyonu aşkın nüfusuyla Güneydoğu Anadolu bölgesinin en önemli şehirlerinden birisi olan şehrin birçok meşhur yemeği bulunmaktadır. Genellikle et ağırlıklı yemekleriyle ön plana çıkmış olan Diyarbakır'da yemeklere çeşitli baharatlar katılarak farklı tatlar elde edilmektedir. Diyarbakır'ın meşhur yemekleri, tatlıları ve meyveleri nelerdir? Ayvalı kavurma, mumbar dolması, patlıcan dizme, çartlak kebabı, duvaklı pilav, sıkma, burma kadayıf, Diyarbakır karpuzu. Diyarbakır'ın meşhur yiyeceklerinin özellikleri nelerdir? Ayvalı kavurma. Şehrin simge yemeklerinden birisidir. İsterseniz kuzu eti, isterseniz de dana eti ile yapabilirsiniz. Daha sonra üzerine eklenen baharat çeşitleriyle ünü, şehri aşmıştır. Mumbar dolması. Yörenin belki de en çok bilinen yemeklerinden birisidir diyebiliriz. Kuzu bağırsağı ve kuzunun işkembesi kullanılarak yapılır ve yine bol baharatlı olarak doldurulan dolmalar tencerelerde pişirilmeye bırakılmaktadır. Diyarbakır'a gittiğinizde kesinlikle tatmanız gereken lezzetlerden birisidir. Patlıcan dizme. Patlıcanın yanı sıra başka sebzeler de eklenerek yapılmaktadır. Dizilme işleminin ardından üzerine dökülen salçalı sos ile fırında pişirilir ve sıcak bir şekilde servis edilir. İsteğe göre yanında yoğurtla yenilebilir. Çartlak kebabı. Aslında ciğer kebabı da denmektedir. Kuzunun dalağı, ciğeri ve böbreği ile yapılmaktadır. Yine baharatları çok farklı bir tat ve lezzet vermektedir. Duvaklı pilav. Diyarbakır'ın öne çıkan yemeklerinden birisi de duvaklı pilavdır. Normal pilavlarla karıştırılmaması ve kıyaslanmaması gereken bir pilav şeklidir. Baharat ve yemişler ile harmanlandığında ortaya bambaşka bir tat çıkmaktadır. Sıkma. Şehrin sulu yemeklerinden birisidir. Uzun süre dayanan bir yemek değildir ve bu nedenle günlük olarak pişirilir ve tüketilir. Nar suyu ve farklı çeşit baharatlar kullanılarak yağsız kıymaya eklenir. Adını, avuç içinde nohuttan bir miktar büyük sıkılarak oluşturulmasından almıştır. Burma kadayıf. Hem bol şerbet dökülen hem de üzerine yine bol fıstık koyulan ve damakta tat bırakan bu tatlı çeşidi sadece Diyarbakır'da değil Türkiye'nin hemen hemen her şehrinde yapılmakta ve tüketilmektedir. Karpuz. Ve tabii Diyarbakır'ın lezzeti tescillenmiş o muhteşem karpuzlarından bahsetmemek olmaz. on üç bin yıllık bir geçmişe sahip bu lezzetin tadına esas yerinde bakmanızı tavsiye ederiz. Diyarbakır'ın diğer meşhur yiyecekleri nelerdir? Diyarbakır'ın saymakla bitmeyecek muhteşem diğer lezzetleri ise şöyledir. Meftune, pıçık, nardana aşı, kaburga dolması, serbayzır, habenisk, lebeni, elma düzmesi, paluze tatlısı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.